Arkadaşlar iyi günler. Yine bir zeka sorusuyla karşı karşıyayız. Verilen görselleri elinizi kaldırmadan ve bir çizgiden iki defa geçmeden çizebilir misiniz demiş arkadaşlar. Bakalım çizmeye çalışın. Süremiz başladı. Peki. Beraber yürüyelim. Şimdi benim yol haritamı bir görün. Sizler zaten bunu çizdiğinizi hissettirdiniz bana ama ben de şu şekilde çizdim. Birincisini çiziyorum. Bakın arkadaşlar. Alttan başlayıp sağa gidiyorum. Taktiğim bu. Bakın hiç elimi kaldırmıyorum ve bir çizgiden iki defa geçmiyorum. Tek kalemde ve tek nefeste birinci şekli aslında açık zarf diyor idik buna biz çizdik. Peki alttaki şekli nasıl çizeceğim? Yine hiç elimi kaldırmayacağım ve bir çizgiden iki defa kesinlikle geçmeyeceğim. Yine aynı teknik bakın. Alttan başladım. Yukarı gittim. İlk zarfımı bitirdim. Aşağı geliyorum şimdi bakın. Aşağı geldim. Şu kareyi veya buradaki dikdörtgeni yaptım. Yine aynı mantıkta kapattım. Buradan yine kareyi yaptım. Arkadaşlar yine tek kalemde ve tek nefeste bir çizgiden iki defa geçmeden çizdim. Tabii şekiller biraz tabii ki ilk hazırladığım şekil kadar muntazam olmasa da sizler bunu anlayış gösterirsiniz. Peki diğer zeka sorularında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.